Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhasebe derslerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlerle 122 ve 322 numaralı hesaplar ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Örnek 01.12.2020 tarihinde 120.000 TL artı %18 KDV'ye mal satılmış. Karşılığında KDV'si peşin, kalanı 10.04.2021 tarihli senet alınmıştır. Reeskont faiz oranı da verilmiş. Eğer reeskont faiz oranı verilmiyorsa arkadaşlar, reeskont hesaplaması yaparken Merkez Bankası'nın belirlediği reeskont faiz oranını uyguluyoruz. Satış kaydını yapacağız. 31.12 tarihinde yapılması gereken kaydı yapacağız ve 01.01.2021 tarihinde yapılması gereken kaydı yapacağız. Öncelikle reeskont tutarını hesaplayacağız. Reeskont tutarı arkadaşlar iç iskonto formülüyle hesaplanıyor. İç iskonto formülünde de arkadaşlar şu ana para dediğimiz 120.000 TL çarpı faiz oranı, reeskont faiz oranı çarpı gün sayısı demiş. Gün sayısını da arkadaşlar bakın burayla buranın farkı değil. 31.12.2020'den 10.04.2021'e kadar olan günü hesaplayacağız arkadaşlar. Reeskont hesaplamaları bu şekilde gerçekleştiriliyor. Bu ikisinin arasındaki fark da arkadaşlar 100 güne tekabül ediyor. Şuradaki 100 de buradan geliyor arkadaşlar. Şimdi burada reeskont tutarını hemen hesaplayalım arkadaşlar. Şurayı çarptığımızda 480 milyon gibi bir rakam çıkıyor ortaya. Şurada da 36.000 artı 36.000 artı 40 çarpı 100 4000. Buradan da yine 480 milyon bölü 40.000 dediğimizde 3 0 3 0 gitti. Birer 0 gitti. 48'i 4'e böldük. 12 kaldı. 12.000 TL. Şimdi sorumuzu da görelim. 01.12 tarihinde 120.000 TL artı KDV'ye mal almıştık. Bununla ilgili yevmiye kaydını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle satış kaydını yapıyoruz burada. Şimdi satış kayıtlarında hemen bildiğimiz gibi 600'e 391 numaralı hesaplar devreye giriyordu. Yurt içi satışlar ve hesaplanan KDV 120.000 TL. 120.000 TL'nin KDV'si 21.600 arkadaşlar. KDV'sini peşin aldığımıza göre 100 kasamıza 21.600 TL giriş var. Ve senet aldığımıza göre 121 alacak senetleri hesabına da 120.000 TL'yi yazdık arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuzda ne vardı arkadaşlar? 31.12 tarihinde yapılması gereken kayıt. Bakın 01-12 tarihinde, yani yıl sonu geldiğinde yapılması gereken kayıt reeskont kaydıdır. Reeskont kaydında da alacak senetler reeskont hesabımız neydir arkadaşlar? 122. Nasıl bir hesap arkadaşlar bu? Eksili bir hesap. Şimdi yüzlü hesaplar normalde borçlu çalışırken bakın eksili hesap ters kayıtla çalışıyordu değil mi arkadaşlar? Grubunun zıttına hareket ediyordu. Yani bunun alacaklı çalışması gerekiyor. 122 numaralı hesabın. Şuraya 122 alacak senetleri reeskontu dedik. Ne kadardı tutarımız? 12.000 TL idi. Peki burada borçlu hesap ne dediğimizde reeskont hesaplamalarında arkadaşlar iki tane hesap karşımıza çıkıyor. Birincisi 647 reeskont faiz gelirleri. Bir diğeri 657 reeskont faiz giderleri arkadaşlar. Bunlar gelir tablosu hesapları. Gelir tablosunda hesaplarda gider hesapları borçlu çalışır. Gelir hesapları alacaklı çalışır arkadaşlar. Bakın burada zaten 122 numaralı hesap grubunun zıttına hareket etmişti. Alacaklı çalışmıştı. Bakın burada borca hangisini yazıyoruz arkadaşlar? 657. Reeskont faiz giderleri. 657 reeskont faiz giderleri dedik arkadaşlar. Şimdi bir üçüncü sorumuza baktığımızda, üçüncü sorumuzda 01.01.2021 tarihinde yapılması gereken kayıttı arkadaşlar. Bir sonraki yıla aktardığımız için şu hesaba teşekkür ediyoruz. Onunla işimiz kalmadı. 122 numaralı hesabı kapatmamızın zamanı geldi. Ne zaman? 01.01.2021 yılında alacak senetleri reeskontumuz 12.000 TL. Peki alacak kısmına ne yazacağız? Tabii ki şurada az önce de bahsettiğimiz gibi 647 numaralı hesabı yazacağız. Bakın 657'nin zıttı 647'dir arkadaşlar. Bu hesap buradan açıldı, işte buradan da bunu kapatırım düşüncesi olmuyor maalesef. Gelir tablosunda 640 grubu gelir grubu, 650 grubu gider grubudur. Bunlar birbirinin zıttıdır zaten arkadaşlar. Buraya da 647 reeskont faiz gelirleri diyoruz. 12.000 TL. Yani bu tarz sorularda arkadaşlar hani 122'yi nereye yazacağım diye düşünmenize gerek yok. Eksili bir hesap olduğunu biliyorsanız bilançoda normalde yüzlü hesaplar borçlu çalışırken eksili hesaplarda bunun tam zıttı olacaktır. Alacaklı tarafından çalışacaktır. Yani ilk kayıt alacağına yazılacaktır. Hani kapanırken sıkıntı yok. 12.000'le açıldı. 12.000'le geri kapanabiliyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda 322 borç senetleri reeskontu ile alakalı arkadaşlar.
Esasında çok bir farkı yok. Mantık olarak gene aynı. 01.11.2020 tarihinde 50.000 TL artı %18 KDV'ye ticari mal alınmış. KDV'si yine peşin. Kalanı 30.04.2021. Ne demiştik arkadaşlar? 31.12'den sonrasını hesaplayacağız demiştik. Burada da baktığımızda 120 günlük bir süre mevcut. Reeskont faiz oranımız %10 demiş. Yine formül aynı arkadaşlar. Formülde değişen bir şey yok. Sadece şuradan biz tutarı hesaplayacağız. İç iskontosunu hesaplayacağız. 50.000 çarpı 10 çarpı 120 60 milyon bölü 36.000 artı 10 çarpı 120 1200. Buradan da yine 60 milyon bölü 37.200 dediğimizde, tabi burada hesap makinesine ihtiyacımız olacaktır arkadaşlar. Bunun da sonucu 161,29 çıkıyor. Şimdi reeskont tutarını belirledik. Şimdi sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Yine şu şekilde yapayım. Sorumuzda alış kaydını yapınız demiş. Öncelikle malımızı alalım. Karşılığında da borç senedini verelim arkadaşlar. 153 ticari mal alışı var. Her alışın bir de indirilecek KDV'si olur. İndirilecek KDV'sini de yazdık. 50.000 TL, 9.000 TL'de bunun KDV'si var. Karşılığında ne verdik arkadaşlar? Borç senedi verdik. Tabi öncelikle kasamızdan şu KDV'sini peşin ödemişiz. Onu yazalım. 321 borç senetleri hesabımız 50.000 TL. Şimdi geldik 31.12 tarihinde yapılması gereken kaydı arkadaşlar. Burada da bakın 322 numaralı hesabı kullanacağız. Biz neyi biliyoruz? Bu eksili bir hesap, eksi karakterli hesap. Bilançonun pasifinde yer alıyordu. Yani bilançonun sağ tarafında yer alıyordu 300'lü hesaplar. 322 de bilançonun sağ tarafında yer alıyor. Normalde bilançonun pasifinde yer alan hesaplar alacaklı çalışırken bu eksili olduğu için grubunun zıttına hareket eder. Borçlu çalışır arkadaşlar. Onun için bakın hemen şuraya 322 borç senetleri reeskontu dedik arkadaşlar. Borç senetleri reeskontumuz ne kadardı? Hesaplamasını yapmıştık şurada. 161,29.
161,29. Yine burada arkadaşlar bakın hemen yine göstereyim ben burada. 647'ye 657 numaralı hesaplar burada da devreye girecek. 647 alacaklı çalışıyordu. 657 borçlu çalışıyordu. Bunları bildiğimiz zaman sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. 647 reeskont faiz gelirleri, gelir tablosunda gelir hesapları alacaklı çalışır. 657 reeskont faiz giderleri, gider hesapları da gelir tablosunda borçlu çalışan hesaplardır arkadaşlar. Şimdi burada kullanacağımız hesap o zaman ne oluyor bizim? 647 reeskont faiz gelirleri hesabı 161,29 TL dedik. 0101 21 2021 tarihinde yapılması gereken kayıt arkadaşlar aslında bunun iptalidir. Tam zıttıdır. Şu 322 numaralı hesabı yok etmemiz gerekiyor. 322 borç senetleri reeskontu dedik. 161.29. 647'nin zıttı neydi arkadaşlar? Bakın 647'yi tekrar kullanmıyoruz. 657'yi kullanıyorduk. 657 reeskont faiz giderleri dedik. O da 161,29 TL. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.